Ha, elime mi almam lazım? Malzeme alıyor mu tamirat?
Alıyor yani.
Torçu tamir edemiyoruz ama. Torç oldu.
Üf, iyiymiş lan bıçak.
Tamam.
Koydu.
Hayvan kesmeye çıkalım.
Craftladığım şeyin level'ı artıyor mu?
Neyin?
Craftladığım şeyin level'ı artıyor mu?
Bilmiyorum.
Arrow'un. Mesela Arrow'u e, Arrow'u al.
Benim vuracak bir şeyim yok ya yaratıklara.
Ok yap.
Scrap gerekiyor ona. Scrap de önemli.
Nasıl lan? Ha, sürekli spam atmam gerekiyor sanırım. Tamam.
Oku havaya sıkınca okçuluk atlıyor mu acaba?
Bilmiyorum.
Trofiler ne bok oluyor bu arada? Gerçi bu lan. Ha, Valhalla'ya girmek için. Burası orası değil lan o zaman.
Yatakları bir üst kata mı yapalım, aşağı mı yapalım?
Aşağı da olur, üstte de olur.
Size yatak yapın, eve gidin. Kenara bir yere.
Yalçın Allah aşkına yukarı sık. Allah aşkına yukarı sık.
Oğlum daha ne kadar? Çok aşağı gidiyor ya.
İstemiyorum. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan pezevenk?
Oha, ışınlandı.
Oğlum burada Bjorn's Bed var.
Bir yıldız amına koyayım.
Bizim niye yatağımız yok birader? Ayrımcılık var amına koyayım.
Kardeşim yap kendine yatak.
Nasıl yapılıyor birader? Workbench'te mi?
Hayır kanka, eline hammer alıyorsun. Ne malzeme varsa yapıyorsun.
Ne ile yapılıyor moruk?
Hammer'a gel kanka, sağ tıkla furniture'a gel.
Buldun mu?
Heh. New material, deer hide buldum. Yeni şeyler çıktı.
E, herkes yata e, yatağını alta mı koyacak? Ona göre koyayım.
Ben alta koydum.
Beyler siz ne yapacaksınız yatağı?
Claim demen lazım yatağına koyduktan sonra.
Hiç sevmedim ben ya. Geri alınabiliyor mu yatak?
Hayır. Ya da bilmiyorum.
Yani üst kata koyuyorum yatağımı.
Ne yapıyorsun?
Bana yay ver lan. Sende gelişmiş yay var pezevenk.
Ş- yemek pişirmeyi nasıl yapıyoruz?
Eti koyuyorsun oraya.
Campfire koy, üstüne de bir tahta koy.
Stamina nasıl daha hızlı gidiyor ya?
Tahtayı nasıl?
Kaç scrap'in oldu lan Berk?
Bunlar da beş oldu. beş tane de deer.
Bana scrap lazım. Daha elimde baltayla geziyorum amına. Herkese bir yatağını yapsın. Uyuyunca Minecraft mantığıyla direkt sabaha sardırıyor.
Herkes uyuyunca mı?
Evet. Ha, haritada gözüküyor mu Alim Sepa bana şu an?
Açtım çünkü ben gözükmemi.
Nereden açtın?
Haritana bas. Aşağıda visible to other players var. Bas ona.
Ha. Güzel.
Evet, ben senin işaretlerini de görüyorum.
Diğerleri de açtı.
Herkes açtı.
Güzel.
Niye zorlanıyoruz o zaman?
Evet. Çözdük meseleyi.
Eve gelin bir uyutalım. Sonra bir daha çıkak.
Ha öldürdüm. Deer öldürdüm.
Bana bow lazım.
Ananı sen nesin lan? Beyler bir şey bana tek atıyor. Ben eve doğru kaçıyorum. Çok vurdu bir şey bana.
Hadi uyutalım.
Geliyorum.
Gelin eve. Ben size de yatak koyuyorum, gelince claim yaparsın. Birini benim yatağın yanına koyuyorum. Diğerini de diğerine.
Yeni yanına koyamazsın ki oğlum.
Peki uyuyunca bir şeyler doluyor mu?
Oluyordur herhalde. Claim yap bir tanesini Yalçın. Bir tanesini.
Unclaimed bed, beyond bed. Şunu yaptım. Claim dedim. One point set. Güzel.
Tamam Berk sen de gel eve. Ortadakine.
Üst katta da var.
Son son iki etim var.
Tamam hadi gelin uyutak.
Yani pişiyor, bunları alayım. Uyuturum. Uyutmak. Ama etraf sallandı amına koyayım.
Ya da et, et pişirek moruk ya. Varsa etiniz getirin direkt.
Büyük ocak falan yapamıyor muyuz eve?
Ben bunu aldım moruk. Dört tane daha var.
Onu
Bitince birisi geçer oraya.
Kesin vardır ha.
yaparız da ileride.
Şimdi
İkinci birisi geçer ne demek lan?
Oğlum üç tane campfire var evin yanında. Kurulun işte, ben birine kuruldum.
Sen daha yapak ya. Gel getir buraya Berk. Buraya burada pişir.
ben kuruyorum.
Ama var, şurada da var bir tane yer.
Direkt evin önünde.
Şeyin üstüne mi, ateşin üstüne mi koyuyoruz?
Odunum yok.
Dur ben şuraya koymaya çalışayım. Yandım. Yanıyorum. Suya girsem.
Öldüm.
Suya girdim, sönemedim. Şimdi de donuyor.
Biraz daha gir. Biraz daha gir.
Evet. Bastım. Cooking station dedim. Bu gibi.
Odun düşeceksin mi artık?
Hala too hard diyor şunun için ya. Herhalde bununla değil bu.
Ben flint yapacağım ya baltamı. Da geliştirmesi de biraz zor olacak.
Bunun bacını...
İşte kafama düşürme onu bence.
Yok yok. Ben benim istediğim de mi oldu? Oğlum bir tane daha düştü.
Evet.
Geliyor. Ananı bacını. Hayır. Ya oğlum çok vuruyorlar ya.
Odun kanka sonuçta. Bana düşür.
Abi odun atağı yüksek.
on altı nokta sekiz vurdum lan.
Kaç seviye?
Ne bu şey skill'e mi diyor?
Baltan baltan.
Ne üç o? Skill'im on sekiz. Ha, C
Hadi uyutalım gelin.
Yanımızda üç tane yemek mi tutmamız lazım? Peki maksimum canı falan arttırıyor mu bu? Yani yüzün üstüne çıkıyor mu daha da?
Arttırıyor.
Öküz gibi oluyor mu? Olmuyor herhalde.
Bilmiyorum artık ileride bakacağız. Girin de uyuyak artık.
Dur şu et pişsin. Alayım. Alamıyorum. Et pişti, alamıyorum.
Öldüm.
Eti alamıyorum. Öldüm.
Flint'i olan var mı? Flint.
Beş tane var.
iki.
Daha daha ne yapacaksın?
Ben yatıyorum moruk.
Mızrak.
Kanka bana silah lazım. Daha hiç yapmadım.
Ulan şeyin kuyruğunu pişirdim kertenkelenin.
Elimde balta var sadece.
Tamam bitti bu. Geliyorum içeri. Nasıl silip diyoruz?
Öldüm.
Ölüyorsun.
He.
Uyumuş oluyorsun sonsuza kadar.
Silip dedim. Evet.
Zzzz.
Üst ekstra malzemeleri yukarı atacağım.
Yanımda Kapıyı suratıma niye kapatıyorsun?
Ya çık çık.
Biri kapıyı suratıma kapat.
Canın cehenneme.
Bende para var bu arada beyler ha.
Öldüm.
Coins var. on dört param var benim.
Yanıyorum. Öldüm.
Kılıç yapamıyor muyuz ya? Ok bana göre değilmiş. Bana böyle two-handed sword lazım. Kafalı.
Sana yok. Swordçu benim kardeşim. Sana ne lazım biliyor musun?
Ne?
Amelelik.
Ne?
Two-handed balyoz.
Balyozla mı dalıyor?
Evet. Kocaman bir silah vardı ya. Bir tane videoda görmüştüm.
Şimdi ama onları açmak için herhalde ilk böyle bıçak üreteceksin. İşte bıçaktan kılıç falan diye mi gidiyor acaba?
Yok. Her biri farklı özellikle şeyler. Kılıçtan o ondan o değil. Bow var, kılıç var, bıçak var.
Mesela bende kılıç gözükmüyor.
Kılıç artı kalkan var.
Hani nasıl onlara nasıl geliyoruz? Workbench'in mi atlaması lazım? Hani ne olması?
Workbench'i atlatmak lazım herhalde.
Ben elime bıçak alınca knife şey geldi bu arada.
Şey lazım şey, workbench değil. Forge lazım, forge.
Ha, doğru, mantıklı.
Ama onu nasıl üretiyoruz falan bir bilgim yok yani.
Stone Axe'ımı iki level yaptım.
Kanka çok taş gerekiyor.
Nesi değişti bunun?
Şimdi üstünde scrap'i olan var mı? Ekstradan.
Bende üç tane var, bir kullanmıyorum.
Ver kanka bana.
Kıyafeti nasıl geliştiriyoruz peki moruk?
Bende scrap yok. Deri. Ben geyik avcısıyım.
Kıyafet deri kıyafet yapacağız deriyle.
Ne, bu scrapler özel hayvanlardan mı düşüyor ya? Ne gibi yani?
Domuz.
Domuz mu?
Domuzlardan. Yalçın sende var mı scrap?
Scrap yok işte, verdim ben onları Kenan'a.
İki tane daha scrap olan yok mu ben? Ki.
Bir tane var. Bir tane varmış. Al bir tane. Neredesin? Sen misin?
Yanındayım.
Al onu. Uzağa gitti biraz. Ateşin içine mi düştü?
Aldım.
Level'ını nereden görüyorum? Bu yanında yazan şey mi? Acaba?
Sağ üstünde yazıyor.
Ha, o level'ı tamam. Hammer'ı level atlatınca şey oluyor mu? Başka şeyler craft şeyi var mı?
Yok herhalde.
Tamam, Hammer'ı da üç yaptım. Bakayım ne değişiyor.
Flint Spear.
üç level.
on tane flint istiyor. Bari bunu yapayım.
Fukara sümüğü seni. <clears throat>
Fena değildir ha.
Silahım yok moruk.
Flint Axe, Flintstone.
Ya oğlum ben oradan geldim zaten. Niye oraya koşuyorum ya? Nerede oyun?
Taş kazmak için neyle vuruyoruz acaba?
Onu Forge'dan sonra yapacağız herhalde.
Bakalım. Ha, o bize gösterdiği boss'muş Ekitir. Ekitir'i dövmeden ilerleyemiyormuşuz oyunda. Ekitir'i dövdükten sonra onunla pickaxe yapacakmışız beyler. Hadi gelin boss'u dövmeye gidelim.
Bu halimizde.
Adamın silahı yok birader.
İşte başlangıç silahı yapacağız artık. Döner bıçaklarıyla dalacağız, yapacak bir şey yok.
Bu arada bossları işliyorsa ilk başta ben bir sırtından bıçaklayayım. <laughs> Tamam.
Ya tipe bak.
Ondan sonra.
Assassin'sin ya. Haşhaşin.
Bir tane çakmak taşı bıçağı var. Assassin. Tipe bak. Aa, üç tane geyik var burada.
<coughs>
elli vuruyorum yalnız ha. Uzun sürüyor biraz gitmesi falan ama.
Bak ben film toplamaya çıktım. Hayvan gibi toplayıp geleceğim.
Oha, bir ağacı kestim, diğer ağaca çarptı. O da ona çarptı.
Nasıl olur abi?
Arkasından goblin çıktı.
Öldüm.
Üf, yetmiş beş vurdum. Ya benim oyunum niye böyle? Çek şunu ya.
Kasıyor değil mi?
Evet evet.
Optimiz, optimizasyon.